Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde öğretim ilkelerinin ikinci basamağı olan hayatilik, başka bir deyişle yaşama yakınlık ilkesinden bahsedeceğiz. Bu ilke Dewey'in pragmatik yani faydacı felsefesini temel alan bir ilkedir. Bu ilkeyi en iyi yansıtan ilerlemecilik eğitim anlayışının temsilcilerine göre okul öğrencileri hayata hazırlayan yer olmaktan çok hayatın kendisi olmalıdır. Yani okulda öğrenciye uygun öğretim ortamı hazırlanırken hayatta karşılaşacağı durumlara yer verilmelidir ki hayata kolaylıkla başarıya ulaşabilsin. Okulda öğrenciye uygun bir öğretim programı hazırlanırken ders konuları, konularla ilgili problemler, araçlar, örnekler hayattan alınmalı ve hayati değeri olmalıdır. Konular mümkün olduğu kadar hayattaki oluş biçimleri ve oranlarına göre yer verilmelidir. Konular gerçek hayat benzerlikleri ölçüsünde öğrencilerde ilgi uyandırmakta ve bunun sonucunda öğrenme daha etkili olmaktadır. Hayatilik ilkesine örnek olarak öğrencilerin hayat bilgisi dersi neden dengeli ve düzenli beslenmesi gerektiğini araştırır, anlatır kazanımı sonrası cips, kola gibi yiyecekler tüketmesinin bırakılması verilebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 2004 yılında çıkmış ve yaşama yakınlık ilkesiyle uyumlu olan bir sorunun çözümünü yapacağız. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Öğretim sürecinde bireyin gereksinim duyacağı yararlı ve kullanılabilir bilgilerin öğretilmesi önemli bir yer tutar. Bu görüşte aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? A. Yaşama yakınlık, B. Sadelik, C. Düzeye uygunluk, D. Bütünlük, E. Açıklık. Burada öğretim sürecinde bireyin gereksinim duyacağı yararlı ve kullanılabilir bilgilerin öğretilmesini isteyen kişiler özellikle Dewey ve ilerlemecilik eğitim anlayışının temsilcisidir. Bu görüşün savunduğu öğretim ilkesi de yaşama yakınlık yani hayatilik ilkesiyle bağdaşmaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır burada arkadaşlar.